İçeri, içeri, içeri.
Ülkemizi Bulgaristan'da temsil edecekler. Sancaktepe Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları güreşte ülkemizi Bulgaristan turnuvasında temsil edecek.
Mavi Mayo Mehmet Aybars Karabulut, Ankara TEDAŞ Spor Kulübü. Lütfen
Sancaktepe Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü Sporcuları Güreş Federasyonu'nu Antalya'da düzenlediği milli takım seçmelerinde şampiyon olan Mustafa Kemal Kıyı ve Fatih Önalan ülkemizi Bulgaristan turnuvasında temsil edecekler.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü lütfen
Güreşte ülkemizi Bulgaristan turnuvasında temsil edecek olan Mustafa Kemal Kıyı ve Fatih Önalan Sancaktepe News T V mikrofonlarımıza duygularını anlattı.
Ya bu turnuvaya çok çalışmıştım. Kendime inandım. Başardım. Üç kişiyi yendim. Finalle beraber dört kişi.
Finalle beraber dört.
Aynen dört arkadaşımız.
Peki e, Bulgaristan'a gideceksiniz. Bulgaristan'daki e, yarışmayla ilgili neler söylersiniz?
Yani Bulgaristan'daki yarışmada inşallah şampiyon olacağım. Bayrağımızı göklere çektireceğim.
Sancaktepe'lilere neler söylersiniz?
Sancaktepe'liler her zaman bizi takip etsin, bizi sevsin, bize desteklerini esirgemesinler.
Oldu. Biz de teşekkür ediyoruz. Sancaktepe'li şampiyonlarla beraberiz. Fatih'le beraberiz. Öncelikle kendisini tanıyalım.
Benim adım Fatih, soyadım Önalan. E, Hatay bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. E, Sancaktepe Belediyesi Spor Kulübü adına güreşiyorum.
Peki Antalya'da yapmış olduğu, gittiğiniz ve e, ikinci olduğun turnuvadan bahseder misiniz?
Ya zaten e, bu pandemi dolayısıyla çalışmıyorduk. Kulüplerimiz açık değildi pandemi dolayısıyla. Ya ben azmettim, çalıştım, hırs ettim, çalıştım. E, biliyordum Türkiye Şampiyonamızın olacağını. Antalya'ya gittik. E, çok şükür güzel bir başarı elde ettim. Tabii bu benim için yeterli değil. E, daha iyiler için e, Bulgaristan turnuvasına gideceğiz. Orada daha iyi e, başarı göstererek Avrupa Şampiyonası'na ve Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kaz- kazanacağım inşallah.
Peki Bulgaristan'daki e, gideceğiniz şampiyonayla ilgili bilgi verir misiniz ve duygularınızı alalım.
Bulgaristan'a e, bir nevi e, milli takım seçmesi gibi bir şey bu. Yani Avrupa Şampiyonası'na kimin gideceğini veya Avru-, e, Dünya Şampiyonası'na kimin gideceğini belirleyen bir e, organizasyon diyelim buna. E, bizi milli takım antrenörleri birinci ve ikinci adamları, e, birinci ve ikinci olan adamları Bulgaristan'a turnuvaya götürüyorlar. Oradaki e, güreşlerle en iyi madalyayı alanları Avrupa Dünya Şa-, Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazanmaları için bir kota olarak düşünün orayı. Öyle bir yer. Yani çok mutluyum bu şeye, başarıyı elde ettiğim için ve çalıştığımın emeğini aldığını, aldığımı düşünüyorum.
O zaman biz de Sancaktepe olarak, Sancaktepe'liler olarak sizden e, Bulgaristan'dan e, başarı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah dualarınızı eksik etmeyin. Allah'ın izniyle inşallah daha güzel e, madalyalarla e, Sancaktepe'ye döneceğiz. Türkiye'mizin bayrağını dalgalandıracağız ve Sancaktepe'yi de gururlandıracağımızı düşünüyorum.
Evet değerli izleyenler, Antalya'daki güreş e, müsabakalarında Sancaktepe Belediyesi Spor Kulübü sporcularından iki kardeşimiz e, Bulgaristan'a gitmeye hak kazandı. Birisi Türkiye birincisi, birisi Türkiye ikincisi olarak Bulgaristan'a gidip e, milli takımla ve Türkiye'mizi orada temsil edecekler. Ve spor kulübü yöneticisi Yasin Bey var. Evet Yasin Bey, sizi tanıyalım.
Bizim için bu müsabaka çok güzel oldu. Pandemiden dolayı malum Türkiye'de ve dünyada spor müsabakaları durmuştu. Tabii biz bu süreç içerisinde Sancaktepe Belediyesi olarak e, idmanlarımıza sürekli devam ettik. Sporcularımıza ulaşamadığımız noktalarda uzaktan canlı yayınlarla onların süreçlerini takip ettik. E, sporcu kardeşlerimiz emeklerini bir ölçüde aldılar. E, şu an sadece işte Bulgaristan'a giden iki sporcumuz var. Çünkü U yirmi üç yeni bitti. Diğer müsabakalar devam ediyor. E, on sekiz Nisan'ın sonu itibariyle Gençler Yıldızlar'da da bu serbest ve Greco-Romen stilde bütün müsabakalar bitmiş olacak. Diğer sporcularımızda da başarıları bekliyoruz.
Evet, Sancaktepe Belediye Spor Kulübü olarak Antalya'da kaç sporcuyla beraber e, Sancaktepe Belediyesi temsil ediyorsunuz şu anda?
Şu an yirmi sporcuyla beraber e, ve dört tane hocamız var. E, belediyemizi, ilçemizi Antalya'da temsil ediyoruz. E, bu anlamda bize destek veren Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kulüp Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Son olarak neler söylersiniz?
Ben e, son olarak e, hem Mustafa Kemal Kıyı'ya hem Fatih Önal'a teşekkür ediyorum. E, genç kardeşlerle örnek oldular. Bizim U yirmi üç milli takımımıza seçildiler. Tabii büyükler de var. E, kendi bünyemizde yıldızlar ve gençler. E, genç kardeşlerimiz e, örnek oldukları için kendilerine teşekkür ediyorum. Onların başarılarıyla gurur duyuyoruz. Sancaktepe'mizi heyecanlandırıyorlar. Sancaktepe'mize sporu sevdiriyorlar. Bu manada e, genç kardeşlerimizi tebrik eder e, ve buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Sancaktepe ilçesinde ikamet eden kardeşlerimize kulübümüz sizlere açık, her zaman sizleri bekliyoruz. Güreş başta olmak üzere diğer e, bütün branşlarda aktif bir şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor. E, bu alanda genç kardeşlerimizi bekliyoruz. E, pandeminin bitmesini de heyecanla bekliyoruz. İnşallah kısa süre içerisinde e, bu pandemiden kurtulup tekrardan Sancaktepe'yi özüne sporla yükselen bir marka haline getirmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.